Yiğit! Yiğit!
Tahir buradayım! Tahir! Tahir! Tahir!
Nefes!
Tahir buradayım! Tahir!
Nefes!
Tahir!
Nefes!
Tahir abi!
Yiğit! Nefes. Nefes.
Tahir. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bir dışarı gel.
Tahir ne oldu?
Nefes. Sen biraz önce coştun ya.
Hı.
Hani aya falan baktın.
Ee?
Böyle bir umutlandık ya.
Ee?
İşte ben o zaman diyemedim.
Bu ne Tahir?
Neye benziyor? Pasaport işte Nefes.
Bunlar kimin Tahir? Tahir sen bunları ne zaman hallettin?
Ya ne yapacaksın? Ne zamansa ne zaman işte.
Biz o yüzden buraya geldik. O valizler, kıyafetler falan bu yüzden miydi?
Aynen.
Olmaz.
Nesi olmaz Nefes? Yiğit'in bir haftada geldiği hale baksana. Ya o adam daimi velayeti alırsa?
Ya biz kaçarken yakalanırsak? O zaman Yiğit'i alır. Ben o canavara vermem oğlumu.
Ya çocuk kaçırmaktan hapse girersek o zaman seni de göremem.
Yakalanmayacağız. Güven bana.
Sana her şeyden çok güveniyorum Tahir. Ama bu sefer olmaz. Ben bu sefer kanun önünde savaşacağım onunla. Yine aynı hatayı yapmayacağım.
Kızım. Yiğit yine gidecek. Yine bir hafta yemek yemeyecek. Yine biz kafayı yiyeceğiz. Sen uzak duracaksın, ben delireceğim. Böyle bir zamanda doğru Ahmet olmanın sırası mı ya?